Çocuklar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle paydaları eşit kesirleri karşılaştırmayı öğreneceğiz. Samet ve Evin etkinlik için aynı uzunluktaki kurdeleleri beş eş parçaya ayırarak kullanmışlardır. Evin beş parçanın ikisini, Samet beş parçanın birini kullanmıştır. Şekil üzerinde de bakalım. Evin beş parçanın ikisini, yani beşte ikisini, Samet beş parçanın birini, yani beşte birini kullanmıştır. Şekle baktığımız zaman beşte ikilik kısmın beşte birlik kısımdan daha büyük olduğunu görebiliyoruz. Paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan her zaman daha büyüktür diyebiliriz. Çalışalım. Aşağıda verilen kesirleri aralarına küçüktür, büyüktür işaretlerinden uygun olanı koyarak sıralayınız. Birinci şeklimiz dokuz parçaya bölünüp üçü işaretlenmiş. İkinci şeklimiz dokuz parçaya bölünüp ikisi işaretlenmiş. dokuzda üç şeklimizin dokuzda iki şeklinden daha fazla alan kapladığını görebiliyoruz. Bu durumda dokuzda üç büyüktür dokuzda ikiden diyebiliriz. B'de on iki parçaya bölünmüş üç parçası işaretlenmiş ve on iki parçaya bölünüp beş parçası işaretlenmiş iki şekil görüyoruz. Gördüğümüz üzere on ikide üç şekli on ikide beş şeklinden daha küçük bir alan kaplamış. Bu yüzden on ikide üç kesri on ikide beş kesrinden daha küçüktür diyebiliriz. C'de yirmi altı bölü on dört ve yirmi dört bölü on dört kesrinin modelini görmekteyiz. Gördüğümüz üzere yirmi altı bölü on dört yirmi dört bölü on dörtten daha büyük bir alan kaplamış. Bu yüzden yirmi altı bölü on dört büyüktür yirmi dört bölü on dört diyebiliriz. D'de ise on üç parçaya bölünmüş iki şekilden birinin sekiz parçası, diğerinin beş parçası işaretlenmiştir. Gördüğümüz üzere sekiz parçayla işaretlenen kısım beş parçayla işaretlenen kısımdan daha fazla alan kaplamaktadır. Bu yüzden on üçte sekiz büyüktür on üçte beş diyebiliriz.
E'de sekiz parçaya bölünüp üç ve beş parçası taranan iki kesir görüyoruz. Burada da sekizde üç küçüktür sekizde beşten diyebiliriz. F'de yedi parçaya bölünmüş şekillerden yedide dört olanın yedide iki olandan daha büyük bir alan kapladığını da görebiliriz. Hasan amca, Mehmet amca ve Rıfkı amca terzi dükkanında birlikte çalışmaktadırlar.
Kumaşı en çok kullanan benim. Kumaşın dörtte birini bitirdim bile.
Olur mu hiç öyle? Asıl ben daha çok kullandım. Kumaşın dörtte ikisini bitirdim.
Arkadaşlar, ikiniz de yanılıyorsunuz. En çok kullanan benim. Kumaşın dörtte üçünü çoktan bitirdim.
Şimdi Hasan, Mehmet ve Rıfkı amcanın kullandıkları kumaşları modelleyip sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Hasan amca dörtte birini, Mehmet amca dörtte ikisini ve Rıfkı amca dörtte üçünü kullanmıştı. Evet, şimdi de sayı doğrusu üzerinde bakalım. Gördüğümüz gibi dörtte birlik kısım burada. Mehmet amcanın kullandığı dörtte ikilik kısım burada. Ve Rıfkı amcanın kullandığı dörtte üçlük kısım burada yer alıyor. Kesirleri sayı doğrusu üzerinde incelediğimizde dörtte bir kesrinin sıfıra daha yakın olduğunu görürüz. Dörtte iki kesrinin bir bütünün iki yarısına eşit olduğunu görürüz. Dörtte üç kesrinin ise bir bütüne daha yakın olduğunu görürüz. Bu durumda dörtte üç büyüktür dörtte ikiden, o da büyüktür dörtte birden diyebiliriz. Buna göre Rıfkı amca daha çok kumaş kullanmıştır. Bu dersimizde paydaları eşit olan kesirleri karşılaştırmayı öğrendik. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.